Herkese merhabalar ve herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere artık e, yerleştirme sonuçları açıklandı. Yurt başvurularının yerleş-, yerleştirme sonuçları açıklandı. Birçok arkadaşımıza yurt çıkarken maalesef ki birçok arkadaşımız e, yurt yedek, yani durum karşısında böyle bir yazı ile karşılaştı. E, kimilerinin sıraları yani onlu rakamlarda on, yirmi, otuz, kırk bu tarzlarda iki basamaklı. Kimilerininki üç basamaklı, kimilerininki ise dört basamaklı. Peki yurt çıkar mı? Yedek isem bana gelir mi? Gibi birçok elbette ki kafanızda soru var. Ben de sizlere yardımcı olmak adına bu videoları çekiyorum zaten. Arkadaşlar bakın, şurada bir kısım var. Sonraki yedek açıklama diye, açıklama tarihleri diye bir kısım var. Bakın burada ne diyor? yirmi Eylül, yirmi üç Eylül ve yirmi yedi Eylül diyor. Toplamda üç defa ne diyor? Sonraki yedek açıklama tarihlerini burada vermiş. O zaman bunlar nedir arkadaşlar? Birçok kişi e, kayıtlarını yaptırmayacak. Bakın söylüyorum arkadaşlar, yurda kaydını yaptırmayacak. Bazı kişiler yurda gidecek. Diyecek ki ben burayı istemiyorum, ben eve çıkmak istiyorum diyecek. Eve çıkacak. Bazı arkadaşlarımız vazgeçtim, ben yurda kaydolmak istemiyorum diyecek. Aparta çıkacak. Yani bunları söyleyeyim arkadaşlar. Sonraki yedek açıklama tarihlerinde sizlere gelme ihtimali var. Bunun öncelikle kafanıza koyun. Ama şunun da altını çizmek istiyorum ki başka bir şehire gidiyorsunuz. Zaten yurt yedek sırası yazıyorsa başka bir şehirdesiniz demektir. Başka bir şehire gidiyorsunuz ve eğitim göreceksiniz. Orada yaşayacaksınız. Benden size tavsiye illaki bir B planınız olsun arkadaşlar. Yani sırf ya şöyle kafanıza bir düşünce olmasın, kimse yerleşmez, istemez tarzında bir şey olmasın. B planınız olsun. Kalacak yerinizi ayarlayın derim ben. Belki hiç gelmeyebilir. Belki de bir anda gelebilir. Ona göre bir plan oluşturun kendinize. Başka da söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Umarım isteyen herkese gelir. Benim elimden başka gelen bir şey yok. Bu tarihlerde yeniden videolar çekeceğim arkadaşlar. Bu tarihlere ilişkin. E, takipte kalabilirsiniz. Tabii kendinize kalmış bir şey bu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.